Merhaba gençler, Burcu Hoca'yla mantık dersine hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bileşik önermeler. Daha önce demiştim, ben önermeleri e, ayrı ayrı işlemeyeceğim. Yani ve veya falan hepsini toplu bir şekilde hadi bakalım tanışıp halledelim. Şimdi bileşik önermelerimiz beş tane arkadaşlar. İsimleri ve, veya, ise, ancak ve ancak, bir de ya da. Ya da önceden anlatılmıyordu. Bu sonradan eklendi. Ee, zor mu? Bana göre değil. Zaten dediğim gibi ben yazılıda çıkacak olan kısımları, özellikle de üniversite sınav gruplarına şunu söyleyeceğim. Mantık öyle bir konudur ki sınavda kesinlikle çıkıyor. Çıktığı bir şey değil. İçerisine iki üç konuyu birleştirerek soruyor gençler. O yüzden mantık konusunu mutlaka önce çalışıp cebe atmak gerekiyor. Tamam mı canlarım? Şimdi e, tabii siz ilk defa görüyorsunuz. Böyle değişik geliyor. Sanki Türkçe dersindeymiş gibi falan hissediyorsunuz. Ama bunları tekrar ettikçe, dinledikçe ne yapacağız? Kabullenip alışacağız. Tamam. beş tane. Şimdi bunlar okunuşlar. Bunlar da sembolleri. Çünkü mantık konusu tamamen sembollerle ne yapıyor? İlerliyor. Peki ve ters ve veya'mız normal ve ise de zaten biz mesela matematikçiler normal Türkçe yazı yazarken arada bazen ise kelimesi olduğunda falan <laughs> yanlışlıkla bunu kullanabiliyoruz. Yani yapabiliyoruz çünkü aynı anlama geldiği için. Bu da çift taraflı, aslında çift gerektirme diye de duyacaksınız. İse'yi de gerektirme olarak duyacaksınız. Hani burada hazır böyle yeri gelmişken onu da söyleyelim ya da yazmaya gerek yok. Çift gerektirme, çift taraflı, ancak ve ancak. Ya da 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 ya da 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 ne güzel. Şu veya'nın yani normal v'nin altında çizgi olarak ondan ayırt ediyoruz. Sembolleri ve kimin kime ait olduğunu bilmeniz şart. Tamam? Buradan kaçış yok. Peki bakar mısınız? İşte sayfa bu. Şimdi ister ekran fotosu alıp deftere yapıştırın. İster defterler tutuluyorsa B A P defterine bunu yazın. Şu an elimi çektim. Hem konuşuyorum hem de ekran <laughs> resmi almak isteyenler panik olmasınlar, alsın diye bekliyorum. Çünkü neden? Şimdi Arkadaş burayı öğrendik mi? Konunun yüzde doksanı bitiyor. Şimdi hem yorum sorularında işinize yarıyor, hem tablo sorularında işinize yarıyor. sıfır, bir değerlerini bulurken işinize yarıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın yani ben hani on sekiz yıllık bir öğretmen olarak sizlere bunu rahatlıkla söylüyorum. Tamam. Şimdi çekimler yapıldı galiba. Bakalım. Şimdi çocuklar, bakın burada şöyle bir şey var. Şimdi herkesin bir anlatma tarzı e, ya da ne bileyim şifreleme tarzı var. Ben öğrencilerimle de çok konuşuyorum. Siz bilirsiniz diyorum. Yani kafanıza hangisi yatıyorsa onu uygulayabilirsiniz. Şimdi V veya ise ancak ve ancak bir de neydi ya da. Bunların az önce size sembollerini ne yaptık? Verdik. Şimdi biz iki önerme üzerinde çalışacağız, tamam mı? Çünkü tüm olay buradan çıkıyor. İki önermelerimi sizler için yerleştirdim. Zaman kaybı olmasın diye. P Q'lar görüyorsunuz hepsi renkli renkli. Ve neydi? İki önermede ikinin karesinden dört durum vardı. Yarıya düşürerek yerleştirin demiştim. İki tane bir, iki tane sıfır. Sonra bire düşecek demiştim. Bir tane bir, bir tane sıfır, bir tane bir, bir tane sıfır şeklinde şu ilk iki sütunları ne yapacağız? Oluşturacağız. Şimdi bakın bu ne? P ve Q. Bunun okunuşu P veya Q. Bunun okunuşu P ise Q. P ancak ve ancak Q. P ya da Q. Tamam. Şimdi ya gerçekten ilk baktığınızda tabii ki çok zor geliyor ama ya biraz tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Yani çalışacaksınız. Biz de zamanında çalıştık ve bize hiç böyle de anlatılmadı. Şimdi başlıyoruz. Ben şöyle yapıyorum bak. Hazır mısınız? Her zaman tek olandan e, darbeyi yapıyorum. Yani tek olandan giriyorum. Mesela burada tek olan bir. Diyorum ki V'de ikisi birken bir, diğerleri sıfır. Ve zaten size biliyorsunuz hani doğruluk tablosu için ayrı bir video çekeceğimi söyledim. Çünkü doğruluk tablosu yıllardır tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Soru kaçırdığınız bir konu ve yazılılarda çıkıyor. Kaçırma sebebiniz ya bu çizgileri kullanmadığınız için kaydırıyorsunuz ya da şunları karıştırıp yanlış yaptığınız için gidiyorsunuz. İşte bu cümleleri o yüzden siz de böyle duvara bakarak çalışın, söyleyin, beyninize girsin diye yazdım. Tamam, zaten yapacağız tekrar. Neymiş? Gözümüz ikisinin bir olduğu yeri arayacağız. Varsa başka, Oraya bir koyacağız. Hop, diğerleri sıfır. Bitti. Veya da da ikisi sıfırken sıfır, bu defa diğerleri bir olacak. Ha, yani ben gözüm neyi arayacak veya da ikisinin sıfır olduğu yerleri arayacak. O zaman ikisinin sıfır olduğu yere sıfır, hop diğerlerini birimi koyacağım. Şimdi yıllardır ise de nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam, hani gerçekten çok düşündüm. Çünkü ise de hani bunlar gibi böyle bir e, konuşma dili ve şifre koyamadığım için sonradan aklıma şöyle geldi. Şimdi ise de sıra önemli. Bakın sonuna yazmışım. Sıra derken yani kimden kime ise yapıyorsunuz. Bak burada ne yazıyor? P ise Q yazıyor. Yani ben P'den Q tarafına bakacağım ve onu arayacağım. Bakın taktik bu. İse de arıyorum bak. on bir, on, sıfır bir, sıfır sıfır. on iken sıfır, diğerleri bir. İşte bakın ne kadar basit oluyor. Tamam. Konuşun. Ya bunları beş kere söyleyin. Bak yemin ediyorum ki aklınıza çok girecek, rahatlıkla girecek. Tamam. Neymiş? on iken sıfır, diğerleri bir. Bunu da hallettik. Geldik ancak ve ancak. Şimdi burada da ikisinin aynı olanlarına bakıyorsunuz. Tamam. Aynı olanlar her zaman bir olacak. Yine diğerleri hop sıfır. Yani aynı olan derken bir bir aynı, bir sıfır farklı, sıfır bir farklı, sıfır sıfır aynı. İşte aynı olanlara bir, farklı olanlara da ne yazdık? sıfır yazdık. Geldik ya da'ya. Aslında ancak ve ancak'dan sonra ya da'ya baktığınızda enteresan bir şey görüntüleniyor. O da ne biliyor musunuz? Ya da sanki bunun değili gibi olmamış mı? Çünkü birin değili kaçtı? Sıfırda. Sıfırın değili birdi. Birin değili sıfırdı. Yani bunun değili oluyor. O zaman ben burada da farklı olanlar birdir, aynı olanlar sıfırdır diyeceğim arkadaşlar. Bakın ayrı ayrı anlatmak yerine iki dakikada tüm bağlaçları ne yaptık? Hallettik. Ha Bap Hoca bu kadar kısa mı anlatacak ya falan demeyin. Daha mantıklı size çok video hazırladım. Dinlemeye ve takipte kalmaya. Özellikle de Instagram adresimi söyledim. Oradaki duyuruları da lütfen takip edin. Bap Hoca. Tamam. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi konuyu daha güzel anlayabilmemiz için ve yine vakit kaybı olmasın diye ben çizgileri önceden hazırladım. Şimdi bugünkü dersimde ben size doğruluk tablosunun raconunu vereceğim. Yani size racon keseceğim.
Bak burada öyle paldır küldür yerleştirme yapmayın. Aslında en büyük dehşetlerden birisi de bu. Daha siz yerleştirirken de hata yapıyorsunuz. Ya öğretmenim nasıl yani? Ya mesela şöyle düşünün. Kışın dışarı çıkarken önce ceketi giyip üstüne mi kazak giyersiniz? Değil mi? Allah aşkına ya. Önce biz ne yaparız? Düzgün doğru kazağımızı giyeriz. Sonra eldiven, ceket, ayakkabı neyse onları giyeriz. Yani giyimimizde bile bir sıra vardır. Tamam mı? Şimdi bu arada bana sorulan sorulara cevap vereceğim. Hocam şimdi burada Q'nun değeriyle Q var. Bakın harf olarak olaya bakacaksınız. Üzerindeki değil olarak değil. Tamam mı? Yani bizim burada kaç tane harfimiz varsa o kadar önermemiz vardır. Yani sen Q, Q üssü diyorsun. Hangi harfi kullanıyorsun? Q'yu kullanıyorsun orada. Üzerine çizgi koyuyorsun sonuçta. Anlatabildim mi? Ha o zaman tamam hocam bu bir sayılıyor. Aynen öyle. O zaman benim kaç önermem var? iki. Demek ki kaç tane doğruluk durumu olacak? dört tane. Şimdi bak önce önermeler yazılır. Anlaştık mı? Bakın burayı iyi dinleyin. Önce önerme. Hatta bunu mutlaka bir yerlere not yazın. Çünkü iş bitiren püf nokta bu. Önce önermeler yazılır. Okey. Sonra bakın şimdi burası çok önemli. <clears throat> Tek başına değili olan önermeleri yazın. Çünkü birazdan kafalar karışacak. Parantezlerin üzerine değiller gelecek. Onları da anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi <clears throat> tek başına değil demek, yani önermenin hemen üstünde çizgi. Bakıyorum. Nerede var? Sadece bunda var. Hemen onu buraya yerleştiriyorsunuz. Bakın bu racon çok önemli. Bunu unutup da ay bu bana lazımmış tüh deyip hepsini ne yapıyor arkadaş? Silmek zorunda kalıyor. İşte B A P Hoca size neyi sağlıyor? Silgi kullanmamayı sağlıyor. Anlaştık mı canlar? Tamam. Önce önerme, sonra bu araya hemen ama hemen tek başına değil olan varsa onu yerleştiriyoruz. Başka var mı? Yok. Yani P üssü var mı? Yok. Sadece Q üssü var. Tamam hocam, bunu da hallettik. E sonrası da işlem önceliği. Önce parantez içi. Benim ilk parantezimde ne yazıyor? P ve Q üssü yazıyor. İkinci parantezimde P veya Q yazıyor. Bakın önce bunu yerleştirin. Şuraya da yazayım. Sonra parantezler yerleştirilir.
Ve artık mutlu son. Yani nasıl mutlu son? Sen bunu buldun. E bunu da buldun. Ne uygulayacaksın? İse uygulayacaksın. İse de sıra önemliydi. P ve Q'nun değilinden P veya Q'ya ne uygulayacağız gençler? İse uygulayacağız. Önce acele etmeden şunu ne olur doğru yazın. Şimdi gerisi kolay. iki tane bir, iki tane sıfır. bir, sıfır, bir, sıfır. Şimdi Q'nun değili. Q burada sıfır, bir, sıfır, bir. Değil de ne yapıyorduk? Birleri sıfır, sıfırları bir yapıyorduk. Şimdi mesela öğrenciler çok gözü kaydığı için o anda diyorum sınavda yanınızda kalem olacağı için siz de benim gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi kime V uygulayacağım? P ile Q'nun değili. Bak harekete bak şimdi. Ben ne yaptım? Şurayı kapattım. Neden? P ile Q'nun değilini rahat görmek için. Gözüm kaymasın diye. Şimdi arada ne var? V. Ben ne demiştim? V'de hatırlayın ikisi birken bir. Gözüm bunu arıyor bak. İlk satırda ne var? Şöyle okuyun. on. bir, bir. Hemen buna birimi koyuyorum. Başka var mı ikisinin bir olduğu yer? Yok. Diğerlerinin sıfırı patlatıyorum. Oh, kafamda rahat. Sonra P veya Q. İlk iki satır, hani şurayı kapatmama gerek yok. Veya da neydi? İkisi sıfırken sıfırdı. Şimdi gözümüz onu arıyor. Bakıyoruz. iki sıfır nerede? En altta. O zaman burası sıfır. Diğerleri kaç olur? Hop bir olur. Peki geldik sonuç. Burası sonuç oluyor artık. Şimdi ne uygulayacağız? İse. İse de neydi? Sıra önemli. Yani kimden kime gidiyorum? Ben P ve Q'nun değilinden P veya Q'ya, yani şuradan şu tarafa gideceğim. Doğru mu? Şurayı kapattım. Gözümüz kaçı arayacaktı? on sayısını. Bakıyoruz şimdi on var mı diye. sıfır, bir, on bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır. Aa, on yok. E, on iken sıfır, diğerleri ne oluyordu? bir oluyordu. Bu arada bunun yani, e, hem tablosunu yapmış olduk hem bir şeyler daha burada size söyleyeceğim. Bakın bunun cevabında direkt şıklarda varsa biri işaretleyebilirsiniz. Neden? Hepsi bir çıktığı için. Ya da hepsi bir olduğu için bunun özel bir adı var. Biz buna totoloji olur diyoruz. Hani bunda çok fazla başka bir şey bilmenize gerek yok. Hepsi birse totoloji oluyor. Hepsi sıfırsa Buna da çelişki denir. Hani bunda başka bir anlatım olmadığı için bu şekilde size adını geçirmiş olalım. Tamam. İnşallah hadi bakalım. Verimli bir ders olmuştur. Yani B A P Hoca ile verimli bir ders olmaması zaten imkansız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın.